Merhaba sevgili K P S S adayları. K P S S Coğrafya Podcast'in on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Geçen bölümde dünya coğrafyasının fiziki özelliklerini ve iklimin sırlarını keşfettik. Bugünse dünyanın insan haritasını çizeceğiz. Nüfusun nasıl dağıldığını, şehirleşmenin hızını ve ekonomik faaliyetlerin küresel dansını birlikte öğreneceğiz. Şunu biliyor musunuz? Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde elli yedi nokta beşi artık şehirlerde yaşıyor. Peki dünyanın en kalabalık şehri hangisi olabilir? Tarım, sanayi, madencilik ve ticaretin dünyayı nasıl şekillendirdiğini çarpıcı örneklerle keşfedeceğiz. Not defterlerinizi hazırlayın. Bu on beş dakikalık coğrafya yolculuğuna birlikte çıkalım. Nüfus ve ekonomik faaliyetlerin dansı, dünya nüfusunun dağılışı ve yoğunluğu, insanlığın haritası. Sevgili dinleyiciler, dünyayı bir insan denizi olarak hayal edin. sekiz milyarı aşan bir nüfus var. Ama bu nüfus eşit dağılmamış. Nüfus yoğunluğu bir kilometre kareye düşen insan sayısı demek. Örneğin Bangladeş'te bu sayı bin iki yüz altmış beş kişi. Yani dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Avustralya'da ise sadece üç buçuk kişi. Dünya nüfusunun yüzde doksanı karaların sadece yüzde onunda yaşıyor. Peki neden? Su kaynakları, verimli topraklar ve ulaşım imkanları bu dağılımı şekillendiriyor. Ganj Deltası milyarları barındırırken Sahra Çölü neredeyse ıssız. Dünya nüfusunun yüzde altmışı deniz seviyesinden iki yüz metre yükseklikten daha alçak alanlarda yaşıyor. Nil Nehri ve Avrupa'nın ovaları yoğun yerleşimlere ev sahipliği yaparken Himalayalar ve Sibirya tundraları oldukça seyrek. Türkiye'de ise Marmara bölgesi kilometre kareye üç yüz kişiyle en yoğun bölge. Doğu Anadolu'da ise bu sayı sadece elli. Bunun nedeni Marmara'nın sanayi ve ticaret avantajları. Nüfus dağılışı, iklim, yeryüzü şekilleri ve ekonomik fırsatlarla şekilleniyor. Şehirleşme, beton ormanların yükselişi. Şimdi gelin şehirlerin nabzını tutalım. Tokyo'nun otuz yedi milyonluk kalabalığı, Şangay'ın ışıl ışıl limanı, New York'un gökdelenleri. iki bin yirmi beş itibarıyla dünya nüfusunun yaklaşık yüzde elli yedi nokta beşi şehirlerde yaşıyor. Sanayi devrimiyle şehirleşme adeta patladı. Fabrikalar köylerden kente göçü hızlandırdı. Mega kentler, yani on milyondan fazla nüfusa sahip şehirler dünyayı yönetiyor. Tokyo, Delhi, Şangay. Dünyanın en kalabalık şehri ise Tokyo. Şehirler iş, eğitim ve sağlık imkanlarıyla insanları mıknatıs gibi çekiyor. Ancak bu çekim trafik, hava kirliliği ve su kıtlığı gibi sorunları da beraberinde getiriyor. Örneğin Delhi'de hava kirliliği her yıl iki milyon erken ölüme neden oluyor. Gelişmiş ülkelerde şehirleşme oranı yüzde seksen, Afrika'da ise yüzde kırk üç. Afrika şehirleşme oranının en düşük olduğu kıta. Türkiye'de şehirleşme oranı iki bin yirmi dört itibarıyla yüzde yetmiş yedi. İstanbul on beş milyonu aşkın nüfusuyla öne çıkıyor. Şehirleşmenin temel nedeni sanayi ve hizmet sektörünün gelişmesi.
Kırsal ve kentsel yerleşmeler, iki farklı dünya. Şimdi şehirlerin kaosundan kırsal alanların sakinliğine geçelim. Bir Anadolu köyünde tarlalar, inek çanları, doğanın kucağı, kırsal yerleşmeler, tarım ve hayvancılığın merkezi. Dağlık bölgeler dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on beşini barındırıyor. Ancak bu oran azalıyor. iki bin ellide dünya nüfusunun yüzde altmış sekizi şehirlerde olacak. Bunun nedeni gençlerin iş ve eğitim için şehirlere göç etmesi. Kentsel yerleşmeler genellikle toplu, kırsal yerleşmelerse dağınık olabiliyor. Örneğin Karadeniz'de arazi yapısı nedeniyle dağınık köyler yaygın. Ege'de ise toplu yerleşmeler hakim. Hindistan'da kırsal köylerin yüzde yirmisi hala elektriksiz. Dubai ise lüksün merkezi. Kırsalda tarım, kentte ise sanayi ve hizmet sektörü öne çıkıyor. Türkiye'de kırsal nüfus iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi üç. Kırsal yerleşmelerin temel geçim kaynağı ise tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılık dünyanın besin zinciri. Sofranızdaki ekmeğin, sütün hikayesine hazır mısınız? Tarım dünya nüfusunun yüzde kırkını besliyor. Asya, dünya tarım üretiminin yarısını sağlıyor. Sulak tarım, örneğin pirinç üretimi Çin'de yaygın. Kuru tarım yani buğday üretimi Konya Ovası'nda öne çıkıyor. Plantasyon tarımıyla Brezilya, dünya kahve üretiminin yüzde kırkını sağlıyor. Türkiye'de Çukurova pamuk, Rize ise çay üretimiyle ünlü. Hayvancılıkta ise Avustralya koyun yünüyle, Alpler süt üretimiyle dikkat çekiyor. Ancak hayvancılık çevresel sorunlara da yol açıyor. Metan gazı, sera gazı emisyonunun yüzde on dördünü oluşturuyor. Ayrıca Konya Ovası'nda aşırı sulama toprak tuzlanmasına neden oluyor. Bu tarımın çevresel etkilerinden biri. Madencilik, yerin altındaki hazine avı. Şimdi yerin altına iniyoruz. Madenler teknolojiden mücevhere her şeyi besliyor. Avustralya dünya demir cevheri üretiminin yüzde otuzunu sağlıyor ve bu alanda lider. Güney Afrika elmas üretiminin yarısını karşılıyor. Çin ise nadir toprak elementlerinde yüzde altmış payla teknolojiyi domine ediyor. Türkiye bor madeninde dünya rezervlerinin yüzde yetmiş üçüne sahip ve bu alanda lider. Ancak madencilik ormansızlaşma ve su kirliliği gibi çevresel sorunlar yaratıyor. Örneğin Amazon'da altın madenciliği ormanların yüzde onunu yok ediyor. Madenciliğin çevresel etkileri arasında ormansızlaşma, su kirliliği ve biyoçeşitlilik kaybı var. Sanayi ve ticaret, küresel ekonominin motoru. Sanayi, modern dünyanın lokomotifi. Çin, dünya sanayi üretiminin yüzde otuzunu sağlıyor. Avrupa'da Ruhr bölgesi çelik. Japonya'da Keihin bölgesi elektrik üretiminde öne çıkıyor. Ticaret ise dünyanın kan damarı. yüzde sekseni deniz yoluyla gerçekleşiyor. Rotterdam Limanı ve Süveyş Kanalı küresel ticaretin kalbi. Türkiye'de İstanbul Boğazı, Karadeniz ve Akdeniz'i birleştiriyor. Çin'in kuşak ve yol girişimi yüz kırk ülkeyi birbirine bağlıyor ve modern İpek Yolu olarak biliniyor. iki bin yirmi dörtte dünya ticaret hacmi yirmi beş trilyon dolara ulaştı.
Ekonomik faaliyetlerin küresel dansı. Nüfus, yerleşme, tarım, madencilik, sanayi ve ticaret. Küresel bir dansın parçaları. Afrika'daki kakao, Avrupa'daki çikolata fabrikalarına, Orta Doğu'nun petrolü Asya'nın fabrikalarına ulaşıyor. Doğu Asya, Kuzey Amerika ve Avrupa dünya gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde ellisini oluşturuyor. Asya tarımda, Avrupa sanayide, Orta Doğu ise petrol üretiminde yoğun. Ancak ekonomik faaliyetler çevre kirliliği ve kaynak tükenmesi gibi sorunlara yol açıyor. Pasifik'teki Büyük Pasifik çöp yaması Fransa'nın üç katı büyüklüğünde. Türkiye'de Marmara sanayi, Ege tarım ve turizm, Karadeniz ise balıkçılık ve çay üretimiyle öne çıkıyor. Sınav için ipuçlar. Bu bölümde nüfustan ekonomiye bir dünya turu yaptık. Sınavda karşınıza çıkabilecek bazı önemli noktalar. Bangladeş nüfus yoğunluğu en yüksek ülke. Türkiye'nin en kalabalık bölgesi Marmara. Şehirleşmenin çevresel etkileri arasında karbon emisyonu ve kirlilik var. Asya, dünya tarım üretiminin yarısını sağlıyor. Türkiye'de en fazla bor madeni çıkar. Dünya ticaretinin en büyük payı deniz yoluyla gerçekleşiyor. Sevgili dinleyiciler, dünya nüfusunun dağılışından ekonomik faaliyetlerin ritmine bir dünya turu attık. Tokyo'nun kalabalığından Marmara'nın sanayi gücüne, K P S S'de fark yaratacak bilgileri cebinize koydunuz. Bir sonraki bölümde küresel sorunlar ve uluslararası organizasyonların çözümlerini keşfedeceğiz. Bizi Spotify ve YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı paylaşın. K P S S yolculuğunuzda yanınızdayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çalışmaya devam edin. Başarılar sizleri bekliyor.